Selam arkadaşlar, Valorant'ta iyi bir F P S alamıyorsanız ve drop giriş gecikmesi ve bunun gibi bir şey yaşıyorsanız hoş geldiniz. Bu videoda size bilgisayarınızı ve Valorant'ı en iyi çalıştıracak şekilde nasıl optimize edebileceğinizi göstereceğim. Ben şahsen bu ayarları bulana kadar çok fazla drop sorunu yaşadım. Gerekli tüm optimizasyonları yaptıktan sonra oyunum rahatladı. Çok daha iyi çalışır hale geldi. Videoya bir beğeni bırakır ve kanala abone olursanız sevinirim. Videoya geçelim. Şimdi şu konuya bir açıklık getirelim. Valorant işlemciye bağlı bir oyun olduğunu anlamamız gerekir. Bu oyunun performansının büyük ölçüde işlemci tarafından güç aldığını düşünürsek işlemcimizin iyi olması gerekir. Ancak düşük modelli bir işlemcimiz de varsa elimizde yine bu ayarlar büyük ölçüde F P S artışı sağlayacak. Şimdi Valorant'ın bulunduğu exe dosyasına gelip sağ tıklıyorum. Ardından özellikler deyip uyumluluk sekmesine geliyorum. Burada yapacağım iki ayar var. bir. Tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırakmak. iki. Yüksek D P I ayarlarını geçersiz kılmak olacak. Yaptığım bu iki ayarda F P S artışı ve input lag olayını engellemek için. Burada işimiz bitti. Windows ayarlarıyla devam ediyorum. Xbox oyun çubuğu gereksiz yere arka planda işlemler yaptığından dolayı oyun içi performansımızı etkiliyor. Windows ayarlar kısmından Xbox Game Bar'ın kapalı olduğundan emin oluyorum. Ardından oyun modu kısmına gelip oyun modunu aktifleştiriyorum. Bu ayar oyunlarımız için bazı ayarları otomatik olarak optimize eder. Grafik ayarları kısmına geliyorum. Donanım hızlandırmalı G P U zamanlamasını açık konuma getiriyorum. Bu ayar ise gecikmemizi düşürür ve performansımızı arttıracak bir özelliğe sahiptir. Bu ayarı aktifleştirdikten sonra işe yarayabilmesi için bilgisayarı yeniden başlatmam gerekir. Acele etmiyorum. Daha birçok ayarım var. Tüm optimizasyon ayarlarını yaptıktan sonra rahatlıkla bilgisayarı yeniden başlatabilirim. Grafik performansı tercihi kısmına geliyorum. Burada yapacaklarımı iyi takip edin. Riot Games dosyasının içine giriyorum. Valorant dosyası, Live dosyası, Shooter Game dosyası, Branches dosyası, Win altmış dört ve burada Valorant Exe'ye çift tıklayarak ekleme yapıyorum. Alt kısımda belirdi. Seçenekleri kendim ayarlamak için tıklıyorum. En yüksek performans modunda olduğundan emin oluyorum. Bu kısımda da işim bitti. Tekrardan Windows ayarlar kısmını açıyorum. Güncellemeler sekmesine tıklayıp teslim iyileştirme kısmına geliyorum. Diğer bilgisayarlardan indirmelere izin ver seçeneğinin kapalı olduğundan emin oluyorum. Şimdi görev yöneticisi ayarlarıyla devam edelim. Başlangıç kısmına gelip gereksiz olan yüksek değerdeki programların hepsini kapatıyorum. Kullanmadığım uygulamalar gereksiz yere bilgisayarı yorup arka planda çalışmaya devam edebilir. Bu da bize F P S drop olarak geri döner. Oyun oynarken bu tip uygulamaları kapatmanızı, yalnızca ihtiyaç duyduğunuzda açmanızı tavsiye ederim. Şimdi ekran kartı ayarlarıyla devam edelim. Nvidia denetim masasını açıyorum. Görüntü ön ayarları sekmesine tıklayıp benim tercihlerimi kullan kısmını aktifleştiriyorum. Ardından kalite modundan performans moduna çekiyorum ekran kartımı. üç D yönlendirmelerinde bende kenar yumuşatma kapalı ve OpenGL modunda ekran kartım seçili. Aynı şekilde Surround kısmında ise yine ekran kartım seçili. Henüz ayrı bir monitör kullanmadığım için monitör kısmı bende görünmüyor. Gerisi Valorant'ın kendi ayarları. Valorant'ın içerisinde genel kısmında bulunan F P S kısıtlama ayarlarının hepsini kapalı konuma getiriyorum. Eğer sizde var ise Nvidia Reflex düşük gecikme seçeneğini açık ve takviye seçeneğiyle değiştirin. Görüntü kısmında her şeyi düşük seviyeye getirdim. Çok izlekli görselleştirmeyi açık bıraktım. Çünkü işlemcimden destek alarak F P S artışı sağlayacak bana. Bu kısım tamamen kişisel tercihlerinize kalmış.
Ben şahsen F P S'ten kaybetmek istemediğimden görüntüden kısıtlıyorum. Nasıl göründüğü umurumda değil. Sonuçta F P S oyunu oynuyorum ben. Amacım kazanmak ve daha verimli bir oyun oynamak. Artık yaptığımız bütün işlemlerin geçerli kılınması adına bilgisayarı yeniden başlatabiliriz. Sizlere Valorant'ta nasıl daha yüksek F P S'lere ulaşabileceğiniz verimli ayarları verdim. Umarım hepsini eksiksiz yapmışsınızdır. Kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Bol winli oyunlar dilerim.